Selam. Ben TikTok'ta ne hikmetse baya bir takipçi oluşturabildim. Yıllardır hep aynı konuları anlatıyorum. Ve insanların ilgilendikleri bir konu değil. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istemek durumundayım. Ve bir ricada bulunacağım. Şimdi gelelim benim bahsettiğim konu ne? Ben TikTok'ta canlı yayınlar açıyorum. Videolar paylaşıyorum. Ve sistemdeki sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapının içinde insanların özlerini kaybedip ruhsuz, paraya, güce, şekle tapan, istemem yan cebe, Rabbena hep bana birer egoist olarak yetiştirildiklerine inandığım için bu konuda farkındalık yaratmak adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü insanlar tam bu yüzden hem kendi hayatlarının içine ediyorlar hem de onlara bulaşan insanları birer araç olarak kullanıp onların da hayatlarını mahvettiklerine inanıyorum. Şimdi TikTok'ta birkaç defa şimdi bir oldu, şimdi iki oldu, 7 gün ceza yedim. Ve orada canlı yayın yapmak durumundayım. Çünkü neden? Daha büyük bir kitleye ulaşmak istiyorum. Çünkü bu farkındalığı anlayıp hayatında ciddi değişiklikler yapmak isteyen insan sayısı fazla değil. Yani şekle, paraya, güce tapmayan, birer egoist olarak ortalarda dolanıp kendini bir halt zanneden, önemli ve de dikkate değer, nitelikli, harika, şahane olduklarını zannetmeyen insanlar varsa, onlar çünkü bu sistemin içinde benim eskiden hayatım olduğu gibi harcanıp gitmeden boşu boşuna yani var olup, çünkü bu yaşamak değil, kusura bakmayın, yok olup gitmemeyi hak eden insanların var olduğunu düşünüyorum. Ve onlara bu konuda, yani sistemin standartlarının dışında kendi ruhunun yolunda gidip hayatlarını kurtarabilirler. Bu konuda insanlara bilgi babında yardımcı olmak istiyorum. Ama birkaç seferdir TikTok benim kullandığım kelimeleri mana ederek bana engel koyuyor. Ve vatandaşın biri beni bir konuda uyardı, dediği şey de şu. Abi senin çok takipçin olursa öyle bir iki kelime yüzünden, çünkü şerefsize şerefsiz diyemeyeceksem şunu mu demem lazım? Kötü insanlar kötü şeyler yapıyor.
Bu kelimeleri mi kullanmam lazım ya? Anaokulunda mıyız biz? Velhasıl temel şu, ben büyümem gerekiyormuş ki o zaman TikTok her bir haltı mana edip benim videolarımı iptal etmezmiş, canlı yayınlarımı da iptal etmezmiş. Şimdi bu doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ama dediği şey bir nevi biraz da mantıklı geliyor. Çünkü büyük takipçili olan insanların laflarına bakıyorum. Oho, ben bunların hiçbirini, yani ben kişisel zaten küfür etmem. Yani işte şu şu kişi senin ananı avradını demem. Ben genelleme yaparım. Yani şerefsizlere şerefsiz derim, namussuzlara namussuz derim, yalancılara yalancı derim. Şimdi TikTok bu kelimeleri kullandı diye benim videolarımı sansürleyip ya da bana canlı yayın yasak koyması bana mantıklı gelmiyor. Ama bu arkadaşın dediği şey de mantıklı geliyor. Sizden bir ricam var. Ben 10 seneden beri sosyal medyayı kullanıyorum. 10 sene yakın yani. Şu interneti başladığımdan beri. Facebook'ta olsun, Instagram'da olsun, YouTube'da olsun. Benim hiç takipçim olmadı çünkü bu konuyu, yani sistemde var olmayı, sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıda ki zihniyeti sorgulayan kimse yok. Bu konuyu anlatan da kimse yok. Yıllardır arıyorum, varsa benim gibi düşünen, hani bu influencerlar ya da bu ünlü kişiler yok. Bu konu bana göre bize verilmiş en büyük, ne diyeyim, işte zarar veriyor işte kardeşim ya. Orada kendimizi bir bok zannedeyim derken hayatlarımızı harcıyoruz. Ve ben de diyorum ki bunu anlayabilecek kapasitede insanlar varsa oradan kendinizi çıkarabilirsiniz. Ve benim konu başlığım bu. Başka bir derdim tasam yok. Yani dışınızın görüntüsüne, paranıza, şeklinize, ünvanınıza, işte egonuza, bilmem neyinize istinaden hayatınızı çöpe atmak yerine ruhunuzu bulun. Şuradaki güzelliği anlamaya çalışın. Bunun bir kabuk olduğunu anlayın. Şuradaki, buradaki sizin özünüzün bir kutusu bu. Ama herkes dışını süslemekle meşgul. Herkes reklamını yapmakla meşgul. Herkes marka olmaya çalışıyor. İnsan olmaya çalışan kimse yok.
Ve sizden ricam benim videolarımı paylaşın. Her bir saçma sapan bir sebepten dolayı benim videolarımı engellemezlermiş. Öyle bir ihtimal varmış galiba. Emin değilim, bilmiyorum. Ama yani benim videolarımı beğenmek zorunda değilsiniz. Ama paylaşın isterseniz. Ben beğeni peşinde de değilim. Şekil şemal de peşinde de değilim. Ay benim videolarımı çok beğeniyorlar. Ay sevin beni bilmem. Öyle bir derdim yok. Ben şurada ciddi bir şey yaptığıma inanıyorum. Önemli bir şey yaptığıma inanıyorum. Yani huzuru, dengeyi, problemsiz var olmayı insan başarabilir. Ve bu konuda bir şeyler yapmak isteyen, ciddi ciddi bir şeyler yapmak isteyen insanlar varsa onlara yardımcı olmak istiyorum. Ben de sizden yardımcı olmanızı istiyorum. Siz bu adımları atmıyorsanız, atamıyorsanız herhangi bir sebepten dolayı fark etmez. Bari benim videolarımı paylaşın ki bir geniş kitle oluşturayım. Belki 10 binde bir, belki 50 binde bir, belki 100 binde bir, bir kişinin hayatı kurtarılır. Yani sizden ricam lütfen bu videoları paylaşın. Ben daha büyüyeyim ki dediğim gibi birkaç kişi kurtarabilirim. Çünkü bu işi yapabilecek fazla insan yok biliyorum. Hatta hiç yok kadar. Benimki de saçma farkındayım ama yani 10 binde bir, 100 binde bir bir kişiyi bulmak derdinde olan bir geri zekalıyım farkındayım. <laughs> Ama ne yapabilirim? Benim gibi insanlar yok. Yok. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Kollayın bir taraflarınızı. Zaman kötü, insanlar daha kötü. Hadi bay bay.